Herkese merhaba arkadaşlar. Aylar aylar sonra bir video geliyor. Biliyorsunuz ki Eylül'de bayram. Şu andan bayramımızı kutluyorum. İyi günler geçirin. Mutlu mutlu yaşayın. İnşallah iyi dönemler geçirip mutlu yaşarsınız. Allah emanet olsun size. O kadar iyi insanlar var ki dünyada. Sizin kadar iyi olamasalar da siz bayağı iyi kişiler olabilirsiniz. Herkes mutlu yaşasın dünyasını. Bayramınız kutlu olsun. Şimdiden herkesi çok seviyorum. İlanımı veriyorum. Bayramda herkesin yüzü gülsün. Her herkes istediği şeyi yapsın. Okul okullar açılsın diyenler parmak kaldırsın. Ben de buradan görüyorum. Ben istiyorum çünkü biliyorsunuz ki bazı kişiler online geçmişti geçen sene. Artık online olmayacak. Bazı kişiler okula gitmeyebilir. Onlar için üzülü üzülüyoruz ama gidenlere seviniyoruz. Çünkü gidenler bayağı mutlu olacak. Çünkü online derste e, oynayamıyordunuz, oynayamıyordunuz arkadaşlarınızla. En sonunda oynayabileceğim diyenler el kaldırsın. Lütfen üzülmeyin bayramda. Siz duyuyorsanız beni. O zaman bayramınızı kutladık. Videoyu ben burada bitiriyorum. Bayramınız kutlu olsun. Yüzünüz gülsün. Hadi bay bay.